Merhabalar, lezzete lezzet katan tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere tabule tarifi hazırladım. İlk olarak bir kasenin içerisine şöyle çeyrek bardak kısırlık veya köftelik bulguru ekleyelim. Üzerine aynı miktarda, yani çeyrek bardak kaynar su ekleyelim. Kaseyi şöyle bir karıştırın veya sallayın benim gibi. Ardından üzerini kapatalım ve bulgurları şişinceye kadar bekleyelim. Daha büyük bir kasenin içerisine çok ince olarak kıydığımız bir demet maydanoz, bir demet nane, yaklaşık 7-8 dal kadar yeşil soğan ekleyelim ve şöyle bir harmanlayalım onları. Tabulenin en büyük özelliği malzemesinin çok ince olarak kıyılmasıdır arkadaşlar. Mümkün olduğunca ince kıymanız gerekiyor. Ardından içerisine şöyle ben yaklaşık 5 adet çeri domatesi yine minik minik olacak şekilde doğradım ve ekledim. Şöyle bir avuç kadar irice kıyılmış ceviz. Kenara alalım malzemeyi. Bulgurlarımız bu arada zaten biz malzemeyi doğrayıp kasede karıştırıncaya kadar bulgurlar şişiyor. Aslında orijinal tarifte bulgurlar sadece sosla şişiriliyor. Yani içerisine kesinlikle su eklenmiyor. Ama o zaman nar ekşisi ve limon suyunu, yağını çok daha fazla eklememiz gerektiği için ben suyla bekleterek bulgurları şişirmeyi tercih ediyorum. Ama orijinal tarifte sosun içerisinde şişiriliyor bulgurlar arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bulgurları da aynı malzemenin, minik minik doğradığımız malzemenin üzerine ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım. Bütün malzemeyi birbiriyle harmanlansın. Ardından üzerine sosu için şöyle yeterince tuz, ben bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Benim maydanozum ve nanem oldukça büyük bir demetti. Bir tatlı kaşığı kadar acı pul biber, İsterseniz tatlı da kullanabilirsiniz. Yaklaşık şöyle 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı, 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ve yarım limonun suyunu ekledim. Ekşiliğini siz kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ardından bir çatal kaşık veya servis çatal kaşığıyla güzelce bütün malzemeyi birbirine karıştıralım ve servis tabağına aktaralım. Şimdi restoranlarda, yani evde yaptığımız zaman böyle büyükçe bir servis tabağında misafirinize ikram edebilirsiniz. Ama restoranlarda küçük servis tabaklarında, yani meze tabaklarında gelir. Aslında bu bir mezedir. Üzerini domatesle ve dilimlenmiş limonla süsleyebilirsiniz.
Dilerseniz de dediğim gibi böyle küçük minik meze kaselerinde de hazırlayabilirsiniz. Restoranlarda bu şekilde geliyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifimi eğer beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ki böyle tariflerin devamı gelebilsin. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.